Arkadaşlar merhaba.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz.
girişimi komikleştirme lütfen. <laughs> Şu yakışıklılığa bak be.
Arkadaşlar bu abimin eski karakteri, bu da yeni karakteri. Ama aynısı.
Yeah.
O kolye takmamış.
Yeah. Ko kolyemi sen aldın benim. Vay delikanlı gönlüm vay.
Evet alırım.
Hangi delikanlı?
Dur ya, ben bir kişiye döveyim azıcık ya.
Uçuyor.
Ya burada niye doğuyorum ben?
Adam. Adam modemi söktü götür.
Abi selamünaleyküm.
Abi ben ya ben niye senin kafana çıkıp bunun kafasına atlayıp en azından alamıyorum? Boyum çok kısa.
Ben senin kafana çıkar.
Bakın kolyemi çaldı.
Gelin lan.
<coughs> Gidiyorum ben.
Bak kolyeni çaldım.
<coughs> Öldüm. Benim altın, benim altın.
Gel lan kolyeni vereyim.
Sonuna ulaş ama ışıkta kal.
Burası neresi? He? Ben niye havadayım? Ben niye havadayım?
Işıkta kalmam lazım olmuş.
E ben havadayım. Al işte reset çekeceğim.
Ah.
Oynayamayacağım.
Ah be öldüm.
Aa geldim.
Işık ışık ışık orada.
İşaret dememiz lazım.
Gidilir mi? Hayır, ışığa gitmem lazım. Işıksız alanda ölüyorsun. E ben ışıklı alandaydım. <coughs> Oyun dalga.
Işıklar.
<coughs>
Ama ben geldim ışıklarına.
Ben de. Sakın hareket etme ışıklar gittiğinde. Işıkta dur. Koş. Zıplaya zıplaya. Hadi hadi hadi. İçeri mi girmemiz lazım?
Sanırım.
Ee, yo. Nereye gideceğiz biz? E, tamam bitirdik oyunu. Ha özcan beş evet bitirmişiz. Yani o zaman artık atlasan bir şey olmuyor mu? Vallahi da olmuyor. Ben gecenin dostu Özcan. Bozmasana şeyimi be ya. Altın altın. Ne diyor?
E ben daha buradayım.
Kazanmak için en uzun süre tepede.
Abi bakın. Aa bak. E ben az önceki yerdeyim. Toplu yerde.
Ah ah ah.
Oyun parkındayım.
Nasıl ya? Ya bu adamın boyu çok küçük, hile. Vuramıyor. Şikayetliyim hocam ben belediye. Ne alaka demeyin.
Ya bana ne?
Ne alaka diyene çok alaka. Hoppa tokatımı yersin yersin tokatımı yersin diyecektim. Aa öleceğim. Saklandım. Tam yukarı çıkarken şunu.
Ya ben niye burada ya?
Yo hop bismillah. Ha, ne çıktı o? Ama korktuğum başıma geldi.
Ben burada ne yapacağım? Ben mi?
Abla dur abi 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 abi. Abi ben Kanuni Sultan Süleymanoğlu.
Ne yapacağım ben? Osmanlı tokatı mı yapacağım?
Evet.
E bu nasıl Vuracağım.
Abi dur. A, ekrana tıklayacak. Adamlar ağzımı burnumu kırdı. Ah bana ne vurdun Miray? Merdivenlerden yuvarlandım. Kazanmak için toka... El fazla.
E vuruyorum.
Aa!
Olmuyor.
Gelin lan buraya. Demek ölmek yokmuş oyunda. Şimdi dur seni ben bir tokatlayayım. Gel buraya gel küçük küçük. Gel ben seni senin kafanı gözünü kıracağım. Gel ben e, Osmanlı tokatı vuruyorum. <laughs> Bir taşla iki kuş. Miray.
Ay, beni, beni yakalama.
Huu, vuracaktım ha?
E bitti mi?
Evet.
Dur düğmeye ben
Ya basmayın şuna. En çok sayıda fayans. Di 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 di.
e, renk boyayacaksın. Benimki bu renk.
Ya çok saçma bir renk.
Mavi.
Gözükmüyor rengim.
Benim benim rengim mavi.
Hoppa hoppa. Kırmızıdan gidenlerin ki. Kırmızının günahı neydi diyenlere. Hoppa. Benimkini bozanı ben de bozuyorum. <laughs> e, e, e. İki üç tane şey var. Abi yakınsının duvarları. Benimkilerini niye yıkıyorsun? Miray senin duvarın yok abi. Onu öğrendim.
E bak ben bu renkim. Bak. Bak.
Tamam tamam. Basma şu düğmeye. Basma şu düğmeye.
Bastım ben bastım ben bastım.
Hayır. Ne oldu? Kolay. Ademlik. Ne olacak şimdi? Ben bir altı anlamadım. Hareketli panson kaç. He, altındaki hareket edince kaç Miray. Ölürsün. Hemen bu yeni geldi, buna kaçacağım. Ne demişler? Yeni gelen yeni o. Hayır. Hı! Toy Miray. Son dakika yetişti. Hayır. Ha, kurtuldum. Sen öl. Ölmedi ya. Yine bunu ölmedi insaf.
Aha.
Yeni çıkan ölmezmiş. Aslında hepsi yeni çıkıp. Lan. Hayır. Abi be.
Abi ya.
Ben bunu ben bu turu saymıyorum.
Ben niye öldüm?
Ben bu turu saymıyorum. Bu maçta şike var.
Ben niye öldüm? Ben bastım.
Şey soruşturma isteriz. Başlanın ben tam kafasını.
Bastım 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 bastım.
Miray. Burada da ben başlayacağım. Düğme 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 düğme.
Düğme düğme düğme.
E, düğmeye en çok tıklayan kadın. Basarım abi, sıkıntı yok. Ultiye mi açayım? Aa, kapatmayın lan önümü.
Abi dur çekil ben de basacağım.
Bana ne kardeşim?
Ha, tamam.
Bana bastırtmayana ben he, otuz altı tıklamayla Özcan Altundağ Süper Lig. Ya benim de o niye çalıyor?
Bastım, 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 bastım.
Bastır. Hayatta kalmak için bir Lox. Oh.
Ne yapacağız abi? He?
İçecek bulacaksın. Onu içince hayatta kalacaksın. İçecek. Miray sana içecek kalmamış, gel benimkinden iç. <laughs> Al iç.
Ölüyorum. Ya, ya, ya ölüyorum.
Bağırma. <laughs> İçecek kalmamış sana.
Ya. Ben saymıyorum.
Lahmacun. Sayma. Dört oyuncu hatta hayatta kaldı. Ne yapayım? Hayır hadi elmas yok mu?
Bastım. Bastım, bastım, bastım.
Oo, hala şeyimiz var.
Bastım, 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 bastım.
Ben bastım. Bakayım kim basmış, kimse. Neden ya? Oyun neden neden?
Ya ben ölmüyorum.
Neden olduğunu söyler misin ya? Niye yapıyorsun bunu bana? Çay gibi oyunun ben takla başladım. Topu kaç lira?
Kazandım.
yüz lira. Pahalı. Tekrar.
Bastık.
Çevir. Ne yapacağız?
Çevir.
Tamirci anahtarını bulmasını.
Ben buldum.
Tamirci anahtarı.
Tamirci.
Tamircinin anahtarını bulmasına.
Tamirci anahtarı.
Lan bu işte. Aa, benim elimdekinden. Kardeşim al. Anahtar.
O ne?
E verdim. Lütfen bana çekicimi ver. He şimdi anladım. Hızlı hadi. E, aldım vermedi. Ben şimdi anladım ya.
E ben e ona veriyorum.
Şimdi
E ver, verilmiyor.
üstüne gelmen lazım.
Ben kazanmadım mı?
Şerit.
Yanlış mı koydum? Bu mu?
Şerit boya fırçası. İkinciyim. Ya çıkmayın lan önüme. Elması aldım. Beş kuruşum var.
Bastım.
Gökten top yağıyor. Yok bomba.
Bomba!
Dikkat.
Bomba kaçan!
Gök, gökten hamsi düşecek kafamıza.
Ben bu gökyüzü.
Ben basacağım, ben şanslıyım. Bana bastırtmadın ne yapacağım ben? Topu sonuna kadar. Yapma, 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 yapma. E tamam.
Kardeşim yardım edek bir diyeceğim de sen götürdün hepsini ya.
Ve attım. Ya bir doğru an.
Miray önünden çekil topun. Aa, topun önünden çekilsenize ya. Ne güzel adam götürüyor.
Çekildik.
Ya Miray gel buraya. Miray şimdi senin kafanı kırdım, gel. Gel buraya. Miray.
Bastım, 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 bastım.
Basmayın. Bas.
Bastım.
Kapıyı çal. Niye?
Niye?
Oyna derste. Yo çalmayacağım, bana ne? Çalmayacağım. Çalmayacağım. He bugün günün sorusu. Şeker mi verecekti? <coughs> Neyse ben tıklamadım ya.
Ben neredeyim? Buradayım.
Hmm. Abi yanıyoruz. Abi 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 şu şu şu. Orada şu.
E, herkes burada.
Abi son yetişemedim ya.
Tamam.
Ya tamam ben de kendim suya girmem lazımdı.
E ne oluyor şimdi?
Aa bile bile.
Suya mı?
Ben bastım. Tsunami. Vay dünyadaki en pis şans bendeymiş lan.
Suya girdim.
Bir düğmeye bastık. Tsunami geldi. Allah Allah. Bir düğmede tsunami getirdiğini ilk defa görüyorum.
Girdim suya ben.
Aa ölüyoruz. Hayır maalesef öleceğiz. Yetişemeyeceğim. Lan!
E ben niye buradayım?
Abi beni tutun abi. Önümü ne kapattı benim?
Reset çek.
Yo ben orada duruyordum. Ben ölmedim. En oyun en yukarıda durun demedim tsunami'den kaçar. Alın işte en yukarıdayım. Bakın herkesten yukarıda. Ah. Ben paranın üstünde. He, tepeye ulaş. Yo ulaşmayacağım.
Ama
Bana ne bana ne bana ne. Siz gidin. Ben gitmiyorum.
ya ben niye buradayım?
Ben para toplayacağım. Kazananlar.
E geldim.
Ben bilerek gitmedim düğmeye basma.
E ben giderim ki. Odunların üstünden de atlarım.
Bugün oyun dediğin ben bunu böyle buga sokacağım. <clears throat> Ben tıkladım. Kesin kötü. Yok bu kolay bir şey. Bundan kaçılır. Miray ölmedin değil mi?
Ben,
Abi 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 ben Suriyeli.
ben niye öldüm?
Abi şimdi adam lahmacun niyetine yedi yedi kömürdü. Gel bana bili bili. Gel küçük.
Aa, ölmemişim.
Küçük aa, küçük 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 küçük.
Hayattayım ama gelemiyor.
Küçük küçük bili bili gel bili gel bili
Ben gelemiyorum.
bili. Gel gel. Küçük gel gel. Kaçıyor abi, ben Buna geldiğince bu kaç. Ben kaçıyorum, o kaçmıyor. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Ben kovalamadıkça kaçan istiyorum.
Çaldı.
Hadi vay hadi. Oyun ben seni ta vay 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 yazıyor. Vay, vay ne vay vay. Kış, hoş. Vay. Maşallah maşallah.
Senden benim, senden benim şarjı açılsa bu çarpı gibi.
Allah Allah boy versin maşallah. Şut için de boy hazır. <coughs> Ben küçüğüm abi, bana vurmak günahtır. Küçüğe saygılı. Küçüğe saygı olun. Küçüğe saygılı olun. Ben bu adama odaklandım. Adam ölümsüz çıktı. La ölsenize. Adamlara benim kartopum işlemiyor. O kadar küçüğüm ki kartoplarım var. Ama onlar bana bir fırlarsa tek yiyeceğim. Çok küçüğüm. Ben bir aa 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 canım. La ben atıyorum ölmüyor. O atınca ben tek yiyorum. Bu ne? Abi ben saklanmak için gelmişim tabii ya. Ben yokum. Ben yokum abicim. Abicim ben yokum. Ben neyim ki? Ben yokum, ben yokum. Ben, ben yokum. Nerede olabilirim ki? Siz dövüşün. Dövüşün, dövüşün abi. Ya Allah ben acaba nerede ki bu Özcan denilen? Abla, abla, abla dur abla, abla sakin abla. Abla kafamı gözümü patlattın abla, abla, abla. Bu ne? Sonuna ulaş sadece bir köprü güven. Kardeşim ben ne oluyor anlamadım ki, köprüler üstümden üstüme. Yansın Ersin Mersin'e, yansın dönsün dünya tersine, kurşun uygun mevsime. Dönsün dünya tersine, yansın Ersin Mersin'e. Kur ne alabiliyoruz? Hmm. Ah. Uykum var ama uyuyasım yok. Yarın okul var, sinirim bozuk. Kredi. İyi. He? Şimdi ben buna üç yüz şey verince bu bana yirmi beş Robux mu? bin Robux ver, on bin Robux verince ben buna on bin verince bu bana beş yüz doksan dokuz Robux mu verecek? Hemen. Koş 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 koş. Sonuna ulaş sadece bir köprü. Neyse bay bay, bu videomuz burada biter.